Size selam canlarım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Tommy'yi Ertim'le birazcık görmeye gideceğiz arkadaşlar. Bunun için yarım saatimiz var. O yüzden ben şimdi hazırlanacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kombinim böyle oldu bu arada. Ve altıma her zaman giydim. Bu şortu giydim. Üstüme de arkadaşlar bunu giydim. Altıma da bu şortu giydim. Çok sessiz konuştum az önce. Şimdi makyaj malzemelerimi seçeceğim. Evet arkadaşlar, klasikten gideceğim arkadaşlar. Bunu kullanacağım. Şimdi arkadaşlar markasını bilmiyorum tam olarak. Sadece arkadaşlar bugün bunu süreceğim. Böyle duruyor arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan yarım saat çıkacağız. Bu arada arkadaşlar bizim evde ne varsa bilmiyorsunuz tabii ki de. Size bir şey göstereyim. Evet arkadaşlar bu var. Biliyorsunuz ki bunu tatilde de bulmuştum. Hatırlayanlar vardır. Bu arada arkadaşlar ben kameramı döndüremediğim için maalesef böyle çekiyorum. Bir de hep kendimi gösteriyorum, kusura bakmayın. Arkadaşlar birazcık bekleyeceğim. <clears throat> Yani birazcık bekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü yani yarım saatte ne yapabilirim değil mi? Buzdolabında bir şey var mı diye bakacağım. Yokmuş arkadaşlar. O yüzden bir şey yemeyeceğim gidene kadar. Arkadaşlar gerçekten kahvaltı yaptım. Ama bir şeyler içmem lazım derken tam da içeceğimi buldum. Avşarı buldum. Bunun videosunu görmüştünüz. Evet. Sabah aside gidince çok güzel oluyor yani. Ben sabah asidin gitmesini çok seviyorum yani. Siz bilmiyorum belki sevmiyorsunuzdur ama çok güzel oluyor. Net deneyin. İşte üstünde ayıcıklı. Tommy inşallah bizi unutmamıştır. Neyse arkadaşlar birazcık bekleyelim. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar annemi göstereceğim.
Merhaba.
Evet arkadaşlar şimdi babamı göstereceğim.
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Evet arkadaşlar annem.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün Tommy'yi görmeye gidiyoruz. Hadi hep birlikte gidelim.
Evet arkadaşlar şimdi Tombik'i görmeye gidiyoruz. <laughs> Tombik. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi hediye atmaz açıyoruz. Evet. Alalım orada yanında.
Ben arkadaşlar hemen istediklerimi göstereceğim.
Arkadaşlar ben e, göstereyim, şunu istiyorum. Şu güzel biraz ama çok kötü. Biraz kötü yani. Şu güzel. Şu güzel. Bir de şu Sünger Bob. Bir de şu Sünger Bob'u istiyorum.
Arkadaşlar şimdi ben de gösteriyorum. Önce ben bunu istiyorum. Şunu. Şunu istiyorum. Bunu istiyorum arkadaşlar bir de.
Bu arada arkadaşlar bunlar Sünger Bob'dan olanlardan.
İlk önce şunu açalım.
Açamadım, bekle. Şöyle şeker çıkıyor.
Şimdi arkadaşlar şeker çıkıyor. Bunun tadı orada çok kötü oluyor.
Evet, ben sevmiyorum.
Ben.
Açamadım.
Böyle sen biz bakmayalım ilk önce.
İlk önce siz bakın.
Ay dur.
Ne çıktı? Bu çıktı arkadaşlar. Bu çıktı. Şu şekilde parlayanlardan.
Arkadaşlar siz görün. Ay.
Dur çıksın, biz çıkmadı.
Bakalım hemen. Sünger Bob çıktı arkadaşlar. Sünger Bob. Sizi seviyoruz. Şimdi arkadaşlar durduruyoruz. Bu arada ben arkadaşlar anneannemlerdeyim. Şimdi arkadaşlar aşağı ineceğim. Evet arkadaşlar şimdi aşağı iniyoruz. Evet arkadaşlar ben aşağı indim. Benim kardeşim de aşağıda. Şimdi arkadaşlar beraber yanına gideceğiz. Bakalım nerede? Gidiyorum bu arada şu an. Evet arkadaşlar şimdi geldim yanına. Adoş. Evet arkadaşlar gerçekten çok tatlılar. Yiyeceğim birazdan hepsini. Şunlara bakın ya. Bunlar ne yapıyor yani? Blutiko. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Merhaba arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Blutiko konuştu. Ben ona artık adı Blutiko diyeceğim.
Zaten ben Blutiko diyordum.
<laughs> Blutiko.
Evet, Blutiko. Blutiko. Hadi hadi. Şu minnoş.
Burada da arkadaşlar gerçek bir aşk var.
Bu da bu arada.
Aşk.
Bunun artık Blutiko. <laughs> Biz Blutiko diyoruz buna.
Aşk. Aşkım aşkım. Bayıldı. Ay, Blutiko neden kameraya giriyorsun? Ayşe Blutiko kameraya girdi az önce. Ay şuna bakın.
Arkadaşlar toprak. Şuna bakın. Az dur. Çok çok görünüyor. Çok minnoş bir şekilde. Çok tatlı.
Arkadaşlar burada iki tane bücükler uyuyor ama. Şunlara bakın.
Çok tatlı diyeceğim.
Arkadaşlar şunun uyuma şekline bakar mısınız?
Arkadaşlar şuna bakın.
Çok tatlılar.
Cücük. Bence bunu artık Topraliko diyeyim.
Evet.
Topraliko. Bulitiko. Topraliko. Şimdi arkadaşlar ben siyahı sevmeye çalışacağım birazcık. Şöyle çok azıcık bile olsa sevdim. Ya şu...
Bu arada arkadaşlar siyah acayip kaçıyor.
Evet.
Söylemiş miydim bilmiyorum. Çok korkak bu arada.
Evet arkadaşlar. Toprağa benzeyen de var. O da arkadaşlar çok kaçıyor. Siyah da çok kaçıyor. Ama arkadaşlar şunun duruş. Şaka mı?
Beni.
Şaka mı? Çok tatlı ya. Yiyeceğim ya arkadaşlar. Kediler neden bu kadar tatlı oluyorlar?
Olmuyor.
Arkadaşlar size şimdi bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar bu arada dünyanın en tatlı kedileri yani.
Arkadaşlar sesim gelmiyorsa özür dilerim. Burada da arkadaşlar normalde kediler oluyordu. Çok tatlı minnoş. Ha bakın var mesela şurada. Şöyle.
O kaçıyor.
Evet arkadaşlar o çok kaçıyor. Bunlar sadece arkadaşlar kaçmıyor. Arkadaşlar bir de siyah olan kaçıyor. Pamuğu da göstereyim arkadaşlar size. Pamuk ne yapıyorsun? Pamuk arkadaşlar kameraya merhaba dedi. Toprak da arkadaşlar kaçma planları kuruyor. Topraliko.
Hayırlar lütfen. O çok yok da bu o çok yok da bu.
Evet arkadaşlar. Şimdi aşağıya bakacağım. Diğer kediler burada mı diye. Arkadaşlar Şirin. Şirin diye bir tane kedi var böyle çok yaralı. O büyük ihtimalle babaları arkadaşlar. Bilmiyorum kim olduğunu babaların. Toprak da burada arkadaşlar kaçtı. Toprak. Sen kimsin? Biz seni tanımıyoruz. Evet arkadaşlar. Ay.
Hayır.
Pamuk hayır. Arkadaşlar az önceden beri bir tane kedi sesi miyavlıyor. Biz de diyoruz ki ne bu sesi ya?
Arkadaşlar az önce
Sonra bir baktık şu ee, şey şey olan sarı olan. Ama arkadaşlar o da olmayabilir. Çünkü bakın hala geliyor.
hala arkadaşlar hala miyavlamış.
Arkadaşlar sesin sebebini buldum. Bir tane toprağa benzeyen bir tane kedi yaralı birazcık. Ee, şey şimdi arkadaşlar üzüldüğümüz için arkadaşlar onun yanına gidiyoruz. Maalesef. Ama birazcık korkuyor. İnşallah bu sefer korkmaz.
Ama çok korkuyor gerçekten.
Arkadaşlar çok sinirim bozuldu. Gittiğimiz yere git. Ya zaten hava çok sıcak. Yanıyorum. Allah'ım yarabbim. Tamam en azından uzak mesafe değil de yani yanıyorum. Evet arkadaşlar mama yemeye gitmiş. Çok tatlı ya arkadaşlar o da. Evet arkadaşlar şimdi geldim. Görmüş olduğunuz gibi şimdi arkadaşlar geldim. Arkadaşlar burada. Arkadaşlar çok tatlı. Arkadaşlar az önce yanına gittim bayağı ve kuyruğuna birazcık dokundum. Ama çok kaçıyor arkadaşlar. Çünkü büyük ihtimalle arkadaşlar insanlar ona büyük ihtimalle bir şey yapmış. Çünkü arkadaşlar çok kaçıyor. Bana hatta birazcık yaptı böyle.
Yalnız. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi birazcık bekleyeceğim. Büyük ihtimalle bizi görüyor. O yüzden şimdi arkadaşlar birazcık şu taraflara gideceğim. Bu arada arkadaşlar hiçbir yer gölge değil. Sadece çardak gölge. Orada da yani yani bir şeyler batıyor yani. Şeylerimize anladınız siz. Allah arkadaş, az önce tam şu anda arı geçti. Gördünüz mü? Arkadaşlar tek gölge burası yani. Arkadaşlar bence bu şey şey mi oluyor ya, sarı olan. Şuna bakın yine geldi.
Arkadaşlar bu sarı olan yine bizi karşılıyor.
Ada göstereyim de kedi senin kucağında.
Merhaba.
<laughs> Bu arada arkadaşlar kardeşimin ismi Ada. Yani öyle. Aslında arkadaşlar kuzenim. Daha doğrusu ama arkadaşlar ben öyle diyorum videolarda genellikle. Şimdi aşağı gidip yanına bakacağım bir daha, inşallah çıkmıştır. Çünkü arkadaşlar size göstermek istiyorum kediyi. Evet arkadaşlar kedi çıkmış. Şöyle çok hızlı kenardan göstereceğim. Şurada bakın direkt kaçıyor. Şuradan. Gözüktü mü bilmiyorum. Şurada arkadaşlar kaçıyor. Bakın arkadaşlar yanına gideyim hatta. Görmüş olduğunuz gibi kaçıyor. Ay çok tatlı da. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok kaçıyor. Ama arkadaşlar çok hızlı. Bu arada arkadaşlar bayağıdır durdurduk da bu arada arkadaşlar saçımı açtım. Arkadaşlar hatta eve geldim. Akşam oldu yani o kadar. Uzun zamandır video açmamışım arkadaşlar. Çünkü unuttum arkadaşlar video açmayı, kusuruma bakmayın. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar arkadaşlar. Ben de zaten birazdan banyo yapıp uyuyacağım büyük ihtimalle. Ama arkadaşlar büyük ihtimalle size çekeceğim. O yüzden arkadaşlar şimdilik size bay bay demiyorum. Evet arkadaşlar ben banyomu yaptım. Saçımı kuruttuk. Saçımı ee, kuruttuk. Taradık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben uyuyacağım. Çok çekemedim arkadaşlar bugün, özür dilerim. Sizi seviyorum. Görüşürüz.